Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti, ne olursa olsun, kim ne söylerse söylesin, hiyerarşik düzeni var.
Aynen öyle.
Hiyerarşik düzenin olduğu bir yerde Türkiye Cumhuriyeti'nde kuvvet komutanlıkları olarak jandarmayı ayrı tutarsak Milli Savunma Bakanlığı barışta komutanlık eder. Yani bağlıdır. Savaşta da Cumhurbaşkanı adına Genelkurmay Başkanı. Bunu ben söylemiyorum. Anayasanın 117.
Anayasa söylüyor.
madde. Asker resen kendiliğinden hareket edemez. Dünyanın her yerinde böyledir. Nasıl resen hareket eder? Artık ip kazıktan kopmuş, her şey birbirine girmiş. Zaten orada herkesin içeride dışarıda bu vatanı korumak, müdafaa etmek.
Vazifesi zaten.
Onun dışında askerin kışladan çıkabilmesi ne durumda olursa olsun kendi iç hizmet kanunundan tutun, anayasadan bakın, aynı yerden bakarsanız bakın resen hareket edemez. Üç başlıkta ben size bu yangın döneminde yaşananları söyleyeyim. Birincisi fikrimi söyleyeyim. Üç tip yangın Türkiye Cumhuriyeti'nde devam ediyor. Bunlardan birincisi terör maksatlı olan, ben öyle sayıyorum. İkincisi durumdan vazife çıkaranlar bu sırada olabilir.
Yani kendine avantajı, arazisini yakıp imara açmak isteyenler
İhtimal olabilir. Yani üçüncüsü de doğal diyebileceğimiz, olabileceğimiz. Bunlar biliyorsunuz atipik yangın, şehir yangınları değil. Bunları artık yine bilim insanlarını dinliyoruz ya, takip ediyoruz. Söyledikleri şu: kardeşim ben 25 kilometre saat hızını bilmem, 40'ta durur bilmem, öyle yakılır. Diyorlar ki kardeşim buna hava müdahalesi olmadan ve özellikle uçak, helikoptere değil. Siz helikopter destek olur, soğutmadır. Uçak desteğiyle bu işi bitirir.
olur.
Aynen. Bunu söylüyor mu?
Söylüyor.
İnandırayım. Tam bitti benim için. Var mı yok mu? Bu burada şimdi ama fakat yok. Bu milletin, memleketin evlatları, hayvanı, böceği, kuşu, her şeyi korunup kollanmak zorunda. Şimdi ben şunu söylüyorum. Ya bir yıldır öyle, iki yıldır öyle. İşte şurada niye 13 uçak vardı, burada yoktu, o da yoktu. Bunun hesabını soralım kardeşim. Yapalım. Yapalım. Yakalayalım. Tamam. İstihbarat niye haber vermedi? Oturup onda bir hesabını soralım. Yakalayabildik mi, yakalayamadık mı sebebini, ama şu anda olması gereken Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle Akdeniz havzasını saran bu yangınlarla ilgili gereğini 28 Temmuz'da başlamış bir an önce yapmak. Yalan haber vermek var, burada da var. Bak onlara da girmiyorum ben. Birincisi Türk Hava Kurumu ile başlayan bir cümle. Türk Hava Kurumu 1925 senesinde Mustafa Kemal aynen kurulmuş bir tüzükle idare ediliyor, dernek.
Tayyare Cemiyeti.
Onun 4. maddesinin 1. fıkrasının C bendi, takip edenler baksın diye. Türkiye Cumhuriyeti Havacılığın kuruluş gelişmesini sağlamak diyor. Havadan yangın söndürme alanındaki tüm hizmetini Türk milletine seferber etmek. Eğer şu anda Türk Hava Kurumu'nun, onun açıklaması da önümde de, bir dahi uçağı varsa, bakın bir uçağı var ve bu yürüyebiliyorsa, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin semasına kalkabiliyor da bunu kullandırmıyorlarsa, kullanmıyorlarsa suç işliyor. Bak söylüyorum.
Suç işliyorlar.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok. Kimsenin keyfine değil. Bak şöyle bir şey benim önüme kimse getiremez. Efendim biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yangın söndürme yetkisi Yeni yönetim sisteminde Cumhurbaşkanı tepede olmakla birlikte 6831 sayılı Orman Kanunu'na göre Orman İdaresi'ne verilmiştir. Orman İdaresi iki birimden oluşur. Bir, Tarım ve Orman Bakanlığı, diğerisi Orman Genel Müdürlüğü.
Genel Müdürlüğü.
Bunu ben söylemiyorum. Şuradan insanlar açıp zahmet edip de Orman Kanunu'nun ilgili hükümlerini aradıklarında, bulduklarında 6831 sayılı Orman Kanunu 68. maddesi ve devamına baksınlar. Burası hukuk devleti değil, hukuk devleti. Bu iş kime verilmiş? Orman Bakanlığı'na verilmiş. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı ve Orman İdaresi, Orman Genel Müdürlüğü. Yangını o söndürmek bu durumda. Ha burada THK hazır etmiyor mu? Bugüne kadar hazır etmemiş mi? Gereğini yapmamış mı? Ya bilgi kirliliği var. Orman Bakanı başka söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na verilen bilgiden başka söylüyor. THK'nın başkanı öyle diyor. Ama bizim anladığımız şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Hava Kurumu'nda en az 4 yangın söndürme uçağı, 4'ü, en azından 4'ü, ikisinin tamire ihtiyacı olduğu söyleniyor.
9 var galiba da 4'ü uçmaya hazır.
Hazır. Bunu kimse şu an itibariyle bekletemez. Sen bunu söyleyemezsin. Belediyeler kirası. Kardeşim belediyenin işi yangın söndürmek değil. Bak öyle bir şey yok. Ya ben kalkıp da sabah şimdi bakanlık edebilir miyim?
Yani bakanın belediyelerin suçu dediği doğru değil mi?
O olmaz. Bak şimdi o suçu atacağın yer orası değil. Şu anda orada verilecek görüntü şu. Bakan yanına partiden, oradan, buradan belediye başkanını alacak. Diyecek ki devlet burada. Devlet burada.
Hep beraber söndürüyoruz.
Ben devlet buradayız. Anlatabildim mi? Yani gideceksin, şahsen mi müdahale edeceksin? Ettirecek misin? Sen bir komutansın. İdare edeceksin ve millete yürek vereceksin diyecek. Ha şunu bekleyemezsin insanlar. Kardeşim 15 Temmuz olsun millet müdahalesi. Yangın olsun millet müdahalesi. Kardeşim devletin işi bu. Devletin işi, sosyal hukuk devletinin işi Fatih Bey, sizin orada alan, sokak bırakmaksızın vatanınıza, milletine, ölümüne hizmet etmektir. Bak orada ölebilirsin. Şehit olabilirsin. Senin işin o. Onu yapacaksın. Sorumluluğunu alacaksın. Oraya buraya sorumluluk atarak devlet ağlama yeri değil. Tamam, bir. İki. Türk Hava Kurumu'nun şu anda uçağı var da hala bekletiliyorsa bunun hesabını, kitabını bu uçakları uçurmayanlar ve kullanmayanlar yapacak kardeşim. Benim önüme ihale onu bunu getiremez. Türk Hava Kurumu'nun bilmem ne bağlantısı üzerinden ihale vermek almak suretiyle hiç kimse kalkıp bu işin içinden çıkamaz. Türk Hava Kurumu'nun açıklaması var önümde. Resmi internet sitesinde duruyor. 3 uçak havada. Hangi uçak? Kiralık uçaklar. Senin uçakların nerede kardeşim?
Karada.
Ama onun işi değil ki o. O oturup da uçakları kaldırıp da yangınlara kendisi gönderen böyle bir sistem yok bizde.
Orman Genel Müdürlüğü'nün talep etmesi lazım.
Ancak aynen öyle. Aynen öyle. Eğer Orman Bakanı yapmıyorsa onun hiyerarşik üstü olan Cumhurbaşkanı müdahale etmek durumunda. Cumhurbaşkanı yardımcısına o yetkiyi Cumhurbaşkanı verdiyse o müdahale etmek durumunda. Ha şunu diyebilir ya, vatandaş gidip de şimdi Türk Hava Kurumu'ndan bu uçağı kiralayıp da kaldıramaz. Kaldırır kardeşim. Ama yaptığı doğru olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Aynen şu ikinci kısım gibi. Yabancı yerlerden yardım isteme. Ya Türkiye Cumhuriyeti Maske gönderdi ya bütün memleket.
Evet, dünyaya yardım et.
Elbette bu bir şey değil, bir rahatsızlık değil. Yani şimdi örneğin İspanya uçak gönderdi. Bir bölgeyi söndürdü. Oranın mülkiyetini mi alacak bize?
Hayır.
İşgal mi edecek bizi?
Ya bu deniz kanunu mu?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ormanlık bu.
Bunu kim söylüyor? Devletin izni olmadan sivil toplum örgütleri yardım çağrısında bulundu diye o uçaklar gelip de Türkiye Cumhuriyeti'nin semalarına kalkabilir mi? Bu ülkenin hava sahası yok mu?
Mümkün değil.
Bu ülkenin hava sahasına düşmanca veyahut da ne niyetle izinsiz giren uçağı düşürme yetkimiz yok mu bizim?
Var.
Şimdi nasıl olacak bu? Şimdi yapılan açıklama şu. Bize şeyi öğretiyorlar. Efendim uluslararası hukuka bakın. Devletlerin egemenliği vardır. Böyle boş konuşmayın. Kardeşim insanlar yanıyor. Yürekler yanıyor. Tamam onlara kötü niyetli de. Bunlara dış mihrak de. Bunlara bilmem ne de. Kardeşim somut bir gerçek var. Sen bu verileri vermiyorsan zaten dünyada yangın haritasını veren yerlerden insanlar öğreniyor. Yani güneş balçıkla sıvanmaz. Bu bir sorun önümüze geldi, düştü. Oturup hesabını yap. Efendim niye THK'nın uçağı yok? Niye yangın söndürme uçakları alınmadı? Diyerek şimdi yapılanlar şu. Efendim İspanya'nın şu kadar uçağı var. Yunanistan'ın bu kadar, bizim de bu kadar. Sonuç?
Ama bütün dünyada bu beyan uçaklar uçuyor hocam.
Kardeşim sonuç ne? Sonuç şu anda ve benim ömrü hayatımda görmediğim biçimde yandığına göre oradaki insanlar, oradaki o hayvanların çığlıkları, oradaki o perişanlık, sıkıntıya hepimiz topyekün sahip çıkacağız ve millet sahip çıkıyor.
Ormanlar yanıyor.
Milletin yakarışlarını sen husumet alma, kötü niyet alma. Onları efendim işte bunlar mesela şöyle bir şey söylendi, ben çok güldüm ya. Asker efendim çağrılmıyormuş, niye darbe yapabilirmiş ya? Şaka mı yapıyorsunuz dedim siz. Eğer Türk Silahlı Kuvvetlerine güvenmiyorsan, eğer Türk Silahlı Kuvvetlerini oradan çıkarıp da yangına müdahale de böyle peysa, bunlar kötü niyet. Bak bunlara kabul etmiyorum. Biraz önce sizin söylediğiniz o sosyal medya kirliliğine bu yönüyle katılıyorum. Bu yanlış. Geleceğim son kısma. Türk Silahlı Kuvvetleri müdahale edebilir. Türk Silahlı Kuvvetleri birkaç türlü müdahale edebilir. Bir, Cumhurbaşkanı emir verir. İki, Milli Savunma Bakanı emir verir. İçişleri Bakanı jandarma emir verir.
Valiler.
Valiler 5442 sayılı, yine milletimiz takip ediyorsa söyleyeyim. İl İdaresi Kanunu'nun 11. maddesinin D fıkrasına göre tek başına kuvvet isteme yetkisine sahip. Kamu eserliği bakımından
Vali garnizon komutanına bana 500 tane asker ve yangın söndürme kullanacağım diyebilir mi?
göndermek zorunda.
Diyemez.
Verebilir. En yakın yerden. Bunu ben söylemiyorum. Bu ülkenin kanunu kitabı söylüyor.
Kanun söylüyor.
İzmir'deki orman yangını sırasında Türk Hava Kurumu'na ait uçakların kullanılmaması tartışma konusu oldu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Türk Hava Kurumu'nun uçuşa elverişli sertifikalarına güvenmediğini açıkladı. TGRT Haber o çok tartışılan uçakların olduğu Etimesgut'taki hangara girdi. Yangın uçaklarının gerçek durumunu yerinde görüntüledi.
Evet.
Beyefendi niye bizi çekiyorsunuz? Kim karaktersiz? Uçakları niye kaçırdınız? Gel. Gel gel.
TGRT Haber çekim için geldi. Türk Hava Kurumu bozuk uçakları hangara kaçırdı. İzmir'deki orman yangını sırasında Türk Hava Kurumu'na ait yangın söndürme uçaklarının kullanılmaması tartışma konusu oldu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli uçakların eski ve güvenliksiz olması nedeniyle tercih edilmediğini vurguladı.
El altından 20 tane uçağımız var diyorlar. Hani neredeymiş o 20 tane uçak? 6 tane apronda uçak gözüküyor. 3 tanesinin motorların içine kuşlar yuva yapmış. Motor yok, motor.
TGRT Haber tartışma konusu olan o uçakların olduğu Etimesgut'taki hangarları görüntüledi. Çekim yapılacağını anlayan Türk Hava Kurumu personeli apar topar bozuk uçakları hangara çekti. O sırada bir THK görevlisi de ekibimize hakaret etti.
Beyefendi niye bizi çekiyorsunuz?
Öyle uzaktan atmayla olmuyor, fotoğraf çekmeyle olmuyor. Bakın evet, Türk Hava Kurumu'nun çalışmayan uçakları şimdi biz burada görüntü alacağız diye hangara çekiliyor. İkisi çekildi ve biri de şimdi çekiciye bağlanıyor. Birazdan da içeri çekilecek.
Türk Hava Kurumu 20 uçakla Avrupa'nın en büyük yangın söndürme filosuna sahip olduğunu iddia etmişti. Ancak hangardaki görüntüler THK'yı yalanlıyordu. Uçaklar gerçekten içlerinde motoru olmadan kaderine terk edilmişti. Bozuk uçakların görüntülenmesinden rahatsız olan THK yönetimi bu kez şov yapmaya çalıştı. 20 yangın söndürme uçağına sahip olduğunu ve bunların sorunsuz çalıştığını iddia eden THK, yalnızca 2 uçağı havalandırabildi.
İzmir'deki yangında yetersiz kalan THK'nın uçakları şimdi TGRT Haber buradaki hangarları görüntülemeye geldiği için havalandı. İkisi bir sulama gösterimi gerçekleştirecek. Şimdi buraya doğru pike yapıyorlar.
Zaten Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de en fazla 2 ya da 3 uçağın havalanabilir durumda olduğunu, ancak bunların da risk taşıdığını açıklamıştı.
Türk Hava Kurumu'nun uçuş elverişlilik sertifikalarının hiçbirine tam tamına 30 yıllık bir pilot olarak güvenmiyorum. 2 tane uçabilir uçak var. Diyelim 3 olsun. Nasıl Avrupa'nın en büyük filosu oluyor?
Ankara milletvekillerimizle birlikte Türk Hava Kurumu Etimesgut Meydan İşletme Müdürlüğü önündeyiz. Bakın son günlerde sosyal medyada bir video dolaşıyor. Bu videoda Türk Hava Kurumu'na ait geçmişte ülkedeki ve çevre ülkelerdeki yangınların imdadına yetişen, oralardaki yangınları söndüren ve o ülkelerin başbakanları tarafından ismi yangın kuşu konan uçaklarımız vardı. Hepimizin gurur duyduğu, pilotlarıyla verdikleri hizmetlerle gurur duyduğu uçaklarımız vardı. Şimdi o uçaklarla ilgili bir şaibe dolaşıyor. O uçaklar vardı yoktu, bakımları yapılmamıştı gibi birçok şey konuşuluyor.
Bugün bu uçaklar var mı yok mu, ne durumdalar diye tespit edebilmek için Ankara milletvekillerimizle birlikte Türk Hava Kurumu Etimesgut İşletme Müdürlüğü önüne geldik. Arkadaşlar bakın hemen arkamızda, hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya uçak yok. Orman Bakanı dedi ya uçak yok. Bakın uçakların üstüne de Orman Genel Müdürlüğü yazıyor. Bakın arkadaşlar, Orman Genel Müdürlüğü yazan 5 tane devasa uçağımız, yangın söndürme uçağımız şu an burada atıl vaziyette duruyor. Buradan soruyoruz. Bugün Türkiye cayır cayır yanıyor. Ormanlarımız cayır cayır yanıyor. Ağaçlarımız yanıyor. Kuşlarımız yanıyor. Canlılar yanıyor. Hayvanlar yanıyor. İnsanlar yanıyor. Evler yanıyor. Ciğerlerimiz yanıyor. Durum bu iken bu ülke bütün imkanlarını seferber edip bu yangına bir damla su dökebilme gayreti içindeyken bu uçaklar neden burada atıl vaziyette duruyor? Bu soruya bu ülkeyi yönetenler çıksın cevap versinler. Bu uçaklar neden kullanılmıyor? Bu uçaklar neden kullanılır hale getirilmiyor? Bunun cevabını versinler. Belediye başkanlarımız o yangın bölgesinde uçak, uçak, uçak diye feryat ediyor. Ama bizim uçaklarımız maalesef burada atıl vaziyette duruyor. Bu uçaklar bugün kullanılmayacaksa, şimdi o yangın bölgesinin üstüne su dökmeyecekse, o alevlerin üstüne su dökmeyecekse ne zaman dökecek? Ey ülkeyi yönetenler! Bu devlet çok güçlü bir devlet. Bu millet çok büyük bir millet ama yönetenler aciz, yönetenler beceriksiz, yönetenler liyakatsiz. O nedenle bu uçaklarımız burada çürümeye terk edilmiş durumda. Yazıklar olsun diyorum.
Bu kurumu ayağa kaldırmalıyız. Teşekkür ederim.
Efendim siz Sayın Başkan'la da görüştünüz, hem incelemelerde de bulundunuz.
Evet.
Uçaklarla ilgili bilgi alabildiniz mi? Nedir durumları?
Aldık.
Uçakların ne kadarlık bir çalışma yapılması gerekiyor yeniden ayağa kaldırılabilmesi için?
Uçakların bakımı gerekiyor. Yedek parça sorunu var. Onların giderilmesi gerekiyor. Neresinden bakılırsa en hızlı 3 ayda biz bir uçağı kaldırabiliriz. Çünkü sivil havacılığın kuralları var ve biz bir kamu kuruluşuyuz. Dolayısıyla o kuralların dışında kalamayız diyorlar. Haklılar ama 3 ay mı olur? Efendim <clears throat> 4 ay mı olur? 5 ay mı olur? Burada önemli olan bu kurumu ayağa kaldırmak. Çünkü bu orman yangınları bir yıla özgü bir felaket değil. Hemen hemen her yıl tekrarlanır. Bu yıl mevsim dolayısıyla, iklim değişiklikleri dolayısıyla yoğunlaştı. Ama önümüzdeki yıl da yine iklim sorunu çıkacak karşımıza, kuraklık çıkacak. Dolayısıyla hazır olması lazım Türk Hava Kurumu'nun ve uçakların hazır olması lazım. Bugünden başlanırsa, kurumu ayağa kaldırırsak seneye inşallah orman yangını çıktığı anda bunlar gidecekler ve orman yangınını bitirecekler. Ağaçlar bizim ağaçlarımız. Orada yaşayan